Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
İyiyim Murat'cığım, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün sistemlere devam ediyoruz Murat'cığım. Bildiğin üzere vücudumuzu kendimizi tanımaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Hmm.
Biliyorsunuz bu 11. sınıf AYT konuları özellikle AYT ağırlıklı çıkıyor. Endokrin sistemden devam.
Tamam.
Edelim mi? Başlayalım mı?
Edelim hocam, başlayalım.
Haydi başlayalım bakalım. Şimdi Murat'cığım hatırlarsan bizim endokrin sistemde endokrin bezlerimiz vardı.
Hı hı.
Yani hormon üreten bezlerimiz vardı.
Evet.
Biz seninle geçtiğimiz derslerde hipofiz bezini gördük, tiroid bezini gördük, paratiroid bezini gördük.
Hı hı. Büyüme.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi kimi göreceğiz? Böbrek üstü bezleri göreceğiz.
Adrenalin. Tamam.
Adrenalin dedin.
Ben burada gördüm.
Aynen, adrenal bezler. Neden adrenal bezler diyeceğiz? Çünkü buradan adrenalin hormonları üretilecek.
Tamam.
Şimdi böbrek üstü bezler dediğimiz şey nerede bulunur?
Böbreğimizin üstünde.
<laughs>
<laughs>
Çok zor bir soru oldu herhalde. Arkadaşlar böbrek üstü bezlerimiz evet böbreğimizin üzerinde bulunur ama ve lakin bizim böbreğimize doğrudan bir bağlantısı yoktur bunların.
Evet. Yok. Hafiften.
Sadece yer olaraktan hani bizim böbreğimiz şöyle fasulyeye benzeyen bir yapısı var ya.
Aynen. İki tanecik.
İki tanecik karşılıklı. Sonra şu üst kısmında yağ tabakadan oluşmuş gibi düşünebilirsiniz. Şöyle sarımsıya benzeyen bir yapı var. Biz buna böbrek üstü bezleri diyoruz.
Tamam.
Dediğim gibi bunun direkt böbrekle bir bağlantısı yoktur. Böbreklerimizden bağımsız olaraktan çalışırlar.
Hmm.
Evet. Şimdi bizim bu böbrek üstü bezlerimiz iki kısımdan oluşuyor. Bir, kabuk kısmı, bir de içerisindeki öz bölgesi.
Hmm. Tamam.
Yani dış kısım ve iç kısım olmak üzere ikiye ayırıyoruz biz bunu. Kabuk kısmına korteks deniyor. İç kısmında yani öz kısmına da medulla deniyor.
Hmm. Güzel isim vermiş hocam.
Tamam mı? Değişik değil mi? Korteks sanki kabuk zaten bu bir yerlerde daha geçiyordur.
Aynen.
Duymuşsunuzdur eminim. Öz kısmında medulla deniyor arkadaşlar. Şimdi kabuk ve medulla kısımlarından ayrı ayrı hormonlar salgılanıyor. Hangi hormon nereden salgılanıyormuş ona bakalım.
Tamam.
Kabuk kısmındaki hormonlar, kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar steroid yapıda olup kortikosteroid olarak adlandırılıyor.
Söyleyebilirim bence. Kortikikosteroid.
<laughs> Kortikosteroid.
<laughs> Öyle bir şey hocam. Kortikosteroid.
Helal. Kortikosteroid olarak adlandırılır. Buradan hangi hormonlarımız salgılanıyor peki? Bizim kortizol, aldosteron ve eşeysel hormonlarımız salgılanıyor. Bu arada arkadaşlar şu aldosteron Toron diye yazılıyor. Yani söyleyişi çok uzun, aldosteron.
Aynen.
O yüzden ben aldosteron diyorum. Bunun haberiniz olsun. Kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar bizim hipofizden salgılanan, yine senin söyleyemediğin <laughs> kısa hali ACTH, uzun hali de adrenokortikotropik hormon olan hormon ile kontrol ediliyor.
Hmm.
Yani ilk önce benim hipofizim arkadaşlar adrenokortikotropik hormonu salgılıyor. Bu bizim böbrek üstü bezlerimizdeki kabuk kısmını uyarıyor. Sadece arkadaşlar kabuk kısmını uyarıyor. Öz bölgesiyle bir alakası yok bunun.
Yok.
Ve buradan bizim kortizol, aldosteron, eşeysel hormonlarımız salgılanıyor.
Ha.
Muratçım bu ne acelelik?
Tamam, pardon hocam.
Buyurun.
Aldım.
Şimdi bu hormonlarımıza bakalım ne işe yarıyormuş arkadaşlar. Kortizol. Eminim kortizolü bir yerlerden duymuşsunuzdur. Özellikle kortizollü ilaç kullanan arkadaşlar bunu çok rahat duymuştur.
Hmm.
Böyle insan zayıf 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 sonra bir anda bir ilaç kullanıyor. Bu ilaç sonunda da bayağı bir kilo alıyor.
Wow.
Ve aldığı bu kiloları geri veremiyor. Sonra diyorsun ki aa sen nasıl bu kadar kilo aldın? Diyor ki kortizollü ilaç kullandım. Bu muhabbetler eminim denk gelen vardır.
Hmm.
Ya da en klasik annelerimiz, ben evlendiğimde 45 kiloydum, kortizollü ilaç kullandım, şu an 85 kilo <laughs> gibi böyle bu şeyin arkasına sığınma demeyelim de evet bu ilaçların neden olduğu bir etmen.
Yani. <laughs> Aynen. Evet.
Şimdi kortizole baktığımızda görevi ne? Uzun süreli açlık durumunda protein ve yağların glikoza dönüşmesini sağlıyor.
Hmm.
Yani kandaki glikoz düzeyini etkilemiş oluyor böylece. Yani kan şekeri düştüğünde bizim kan şekerini yükseltmekte etkili. Kan şekerini arttırır, söyledik zaten.
Evet.
Amino asitlerin karaciğerde glikoza dönüşmesi sırasında amonyak açığa çıkar. Bu nedenle kortizol salgısı <clears throat> idrardaki azotlu madde miktarını arttırıyor.
Tamam.
Tamam mı? Kortizol ilaç olarak da kullanılır dedik. Ama ilaç olarak kullanan arkadaşlar şuna dikkat etmesi gerekiyor. Kortizol arkadaşlar bizim bağışıklık sistemini baskılıyor.
Hmm.
Bağışıklık sistemini baskıladığı zaman bizim en ufacık mikroplardan ya da en ufacık bir dış etmenden hasta olmamız artıyor.
Aynen.
Olasılığımız artıyor. Aşırı ağrı veya iltihaplanma görülen hastalıkların tedavisinde kortizol kullanılıyor.
Hmm.
Ama tekrar ediyorum, bağışıklık sistemimizi baskıladığı için hasta olma riskimizi arttırıyor.
Arttırıyor.
Aldosteron dediğimiz diğer bir hormonumuz.
Bu da arkadaşlar kandaki su ve tuz dengesini ayarlamakla görevli.
Hmm.
Su biliyoruz.
Yani.
Böbreklerden suyu geri emiyoruz.
Evet.
Geri emme sonucunda da işte ne bileyim vücudumuzdaki su dengesi ayarlanmış oluyor. Ya da fazla su varsa böbreklerden dışarıya atıyoruz, doğru mu?
Yani. Atılıyor.
Tuz dengesinde ise arkadaşlar bizim tuz neyden oluşuyordu Murat? Formülünü hatırlıyor musun?
Naci.
NaCl diyoruz değil mi buna? Şimdi böbreklerden sodyum ve klor emilimini arttırıyor, potasyum emilimini azaltıyor. Böylece kanın hücre içi ve hücreler arası doku sıvısında mineral ve iyon dengesini sağlamış oluyor. Çünkü bizim sodyumlarımız ve klorlarımız sinirsel iletimlerde impulslar iletilirken de görev yapıyorlardı.
Hmm.
Tamam mı? Böylece iyon dengesi sağlanıyor. Kan basıncı, kan hacmi, doku sıvısı artmasını sağlıyor. Az salgılanması durumunda benim kan basıncım düşüyor. Enfeksiyonlara karşı direncim azalıyor.
Hmm.
Aynı kortizol gibi bunun sonucunda tekrardan hasta olabiliyoruz.
Oh.
Peki bu ne gibi bir etki yapabiliyor? Halsizlik, iştahsızlık gibi belirtilere meydana gelmiş oluyor.
Hmm.
Aynen. Üçüncüsü de eşeysel hormonlar. Aslında arkadaşlar eşeysel hormonlar bizim normalde eşey bezlerimizden salgılanır.
Evet.
Ama ve lakin böbrek üstü kısmının kabuk kısmında çok minnak da olsa salgılanabiliyor.
Hı hı.
Onlara baktığımızda nelermiş bunlar? Testosteron, östrojen, progesterondur. Testosteron hem dişilerde hem erkeklerde ortak bulunur ama kabaca bir özelliğine baktığımızda spermin oluşmasını ve erkeklerde ikincil eşeysel özelliklerin kazanılmasını sağlar.
Tamam.
Östrojen de aynı şekilde hem dişilerde hem erkeklerde bulunur ama dişilerde daha baskındır. Bu yüzden dişilerde ikincil eşeysel özelliklerin kazanılmasını sağlar. Progesteron da embriyonun rahim duvarına tutunması için rahmi hazırlamakla görevlidir. Geçelim.
Geçtik hocam.
Haydi geçelim.
Aa, gelmiyor.
Tamam. Şimdi öz bölgesine baktığımızda böbrek üstü bezlerin bir kabuk bir de öz bölgesi var dedik.
Hı hı.
Öz bölgesinden de hani sen az önce söylemiştin ya adrenalin ve noradrenalin hormonları salgılanıyor.
Aynen. Bir yükseltiyor, bir azaltıyor.
Burada
Aa, bu değil mi?
değil işte. Evet, hep öyle zannediyorlar da değil. İkisi de hemen hemen aynı etkiyi yapıyor. Çok ilginç değil mi?
Hmm. Aynen.
Bakalım bir. Embriyonik dönemde sinir sisteminden gelişir ve sempatik sinir sisteminin bir uzantısıdır bu aslında. Öz bölgesinden sentezlenen yani salgılanan hormonlar adrenalin ve noradrenalin hormonudur. Bunlar sempatik sinirlerle birlikte çalışır. Sempatik sinirler ne yapıyordu arkadaşlar? Bizim sindirim sistemi organları hariç diğer organların çalışmasını hızlandırıyordu. Adrenalin de biliyorsunuz zaten korku anında, heyecan anında böyle bol bol salgılanıyordu. Bunun salgılanması sonucunda kalp çalışmamız hızlanıyordu, göz bebeklerimiz büyüyordu, kan basıncımız artıyordu.
Hı hı.
Gibi etmenlere neden oluyordu. Hemen bakalım doğru muymuş? Adrenaline baktığımızda arkadaşlar heyecan, öfke, korku, panik, aşırı sevinç gibi durumlarda kandaki miktarı artıyor. Yani her durumda, her duyguda kandaki miktarını arttırabiliyor bu.
Evet. Artı.
Adrenalin hormonun başlıca etkilerine baktığımda dediğimiz gibi kalp atışını hızlandırır.
Evet.
Buna bağlı olarak da kan basıncını yükseltir.
Hı.
Kan basıncı yükseliyor. Bizim glikojenlerimiz, vücudumuzdaki glikojenler glikoza dönüşümü hızlanıyor ve kandaki glikoz miktarı artıyor böylece. Göz bebeklerimizin kocaman olmasını sağlıyor, büyümesini sağlıyor ve tüylerimizin diken diken olmasını sağlıyor.
Evet. Elektrik.
Aynen. Beyin ve kasa giden kan damarlarını genişleterek bu organlara daha fazla kan gitmesini sağlarken diğer organlara giden kan damarlarını da daraltmış oluyor.
Hmm.
Aynen. Nöroadrenaline baktığımızda bizim nöroadrenalinde arkadaşlar hormon ya da nörotransmitter madde olarak etki gösterir. Nörotransmitter maddeyi belki hatırlayamayabilirsiniz, hemen hatırlatalım. Sinir sisteminde sinapslarda impulsları taşıyan maddeydi. Kimyasal maddeleri biz nörotransmitter madde diyorduk. Bunlar kılcal kan damarlarının daralmasına neden oluyor. Aynı kan şekerini arttırıyor, kalp atışını hızlandırıyor ve kan basıncını yükseltiyor arkadaşlar. İkisi de aynı etkiye sahip olmuş oluyor.
Tamamdır.
Tamam.
Bitti mi hocam?
Bitti.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.